Aa, çok güzel değil mi? Harika. Koşma, yavaş. Evet arkadaşlar, Emir şimdi buradan çıkacak. Hadi çık bakalım babacım. Böyle zor bir etaptan geçiyor Emir. Bakın kat kat. Burada yukarı çıkacak. Üst kata çıkması için o delikten yukarı çıkması lazım. Ve tekrar en sonunda buradan kayıp aşağı gelecek. Tamam, kay oradan hadi. Çık oradan hadi. Aa, harikaydın. İn aşağı. Ne oldu? Saç mı? Sakız. Dur, pis oldu bu. Sana yeni vereceğim, tamam mı? Tamam, dur. Hadi çık git, kay oradan. Oradan. Emir kaçtı. Evet. Hadi çık yukarı babacığım. Hı? Tabii ki git arkadaş ol. Bak gel gel burada ablası, gel aşağı. Burada. Bak ablası. Bak o abla senin arkadaş olmak istiyor, git. Hadi git arkadaş olun. Yanına geliyor, yanına. Hadi git ablayla arkadaş ol. Adı Emir, Emir ablası. Senin ismin ne? Duru, onun adı Emir. Emir, Duru ablanı da bekle babacığım. Duru ablayla beraber çıkın hadi. O gidiyor, yetiş ona Duru. Emir kendine arkadaş buldu arkadaşlar. İsmi de Duru'ymuş.
Evet, Emir şimdi gelecek. Gelmedi henüz. Arkadaşını bekliyor sanırım. Aa, abla nerede? Duru abla da geldi bak. Duru abla da geldi. Tamam, Emir'le